Anayasaya aykırı işler yapılıyor. Anayasa Mahkemesi de gecikmeli de olsa bunları iptal ediyor ve biz de bunlarla defalarca uğraşıyoruz. Şimdi burada belki ilave olarak söylenecek şey, hakikaten bu sefer özellikle bazı maddeler var ki Sayın Başkan bunun mutlaka Enerji Komisyonu'nda görüşülmesi lazım. Bir tarih komisyonu olarak. Orada görüşülmedi. Biz sanki şimdi burada nükleer uzmanı gibi nükleerle ilgili meseleleri konuşacağız. Veya Diyanet'le ilgili komisyon var mı, öyle bir komisyonu bilmiyorum hangisidir ama yani burada personelin dışında Diyanet'le ilgili mushafların incelenmesi meselesi var. İşte meallerin incelenmesi meselesi var. Yani bu Plan Bütçe Komisyonu üye olarak bizim ihtisas alanımızın dışında. Evet, destek alıyoruz. İşte oturduk, onlara çalıştık. Nedir, ne değildir, doğru mudur, yanlış mıdır? Ama bunların biraz daha ihtisas komisyonlarında görüşülmesi doğru olurdu. Maalesef bu yapılmıyor. Ama bunu da tutanaklara geçmesi açısından söyleme ihtiyacı hissettim. Şimdi Diyanet'le ilgili 8 tane madde var. Tabii önemli maddeler var burada. Öncelikle bu birinci maddedeki meselenin olumlu bir, yani olumlu bakıyoruz. Doğru bir şeydir. Yani böyle işte uygun olmayan bir takım Kur'an-ı Kerim'e ilişkin meallerin, tefsirlerin efendim incelenmesi meselesi, bir onaydan geçirilmesi meselesi önemlidir. Onu destekliyoruz. Fakat burada bize göre iki tane küçük değişiklik yapılması lazım. Birincisi, bu kuruluşların talebi üzerine olması bence bir eksiklik olur. Yani talep etsin etmesin yayınlanabilmesi için doğrudan Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu'nun bu incelemeleri yapması gerekir. Talep etmezse ne olacak? O zaman murad ettiğimiz şeye burada kavuşamayız diye düşünüyoruz biz. Hani burada bizim atladığımız bir şey varsa Sayın Başkan Yardımcısı onları bize açıklayabilir. Ancak yani burada talebe bağlı olmaksızın bu incelemenin ve onayın kendiliğinden resen yapılmasının ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bu birincisi. İkincisi, incelemek ve incelettirmek. Şimdi incelettirmek dediğiniz zaman dışarı incelettireceksiniz. Yani orada bir standartı nasıl yakalayacağız? Bunlar çünkü çok son derece uzmanlık gerektiren alanlar. Dolayısıyla bunun tamamen incelettirme kısmında çıkartılması, bizim bununla ilgili önergelerimizde olacak, çıkartılması ve Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından bu incelemenin usulüne uygun şekilde yapılmasının uygun olacağını düşünüyoruz. Buraya ilişkin değerlendirmemiz bu şekilde. Bu Mushafları İnceleme Kurulu'nun aldığı kararlara itirazda önceden iki aşamalı bir yargı süreci varmış. Bu burada tek aşamalı bir yargı sürecine indiriliyor. Bunun mutlaka bir gerekçesi vardır ama onu bir hani öğrenmek isteriz. Yani çünkü o yargı şeyiyle, o mahkeme süreciyle şimdi tek aşamalı bir mahkeme var ve karar kesinleşiyor. Burada bir hani mağduriyetlerin önüne geçilmesi açısından nedir? Buradaki muradınız, niye böyle bir şey yapıldı? O konunun bize anlatılması faydalı olur. Eğer bu yeteri kadar açıklanamıyorsa da belki tekrar ikili yargı sistemine dönmenin faydası olabilir diye değerlendiriyoruz. Şimdi bu üçüncü maddedeki mesele de son derece önemli bir mesele. Manevi danışmanlık ve din hizmeti sunması meselesi gençler için özellikle eğitim öğretim kurumlarında, cezaevlerinde, hastanelerde, bir takım değişik yerlerde bu işin yapılması önemli. Bu işi ben bu işin uzmanlarıyla konuştum. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde 19. yüzyıldan itibaren chaplain Kurum papazı demekmiş. Ünvanlı özel eğitim görevlileri eliyle bu hizmetler verilmiş. Türkiye bu konuda çok geç kaldı. 95 yılında yataklı hastanelerde bu eğitim verilmeye başlamış. Ama ondan sonra Danıştay kararıyla iptal edilmiş. Tabii oradaki iptal gerekçelerine bakarak bunu sürdürmek lazımdı. O pek yapılamamış. Dolayısıyla bu tür hizmetlerin verilmesinin biz son derece yerinde olacağını düşünüyoruz. Ancak buradaki ikazımız da şu: acaba bunu ne kadar nitelikli, ne kadar yeterli personelle veriyor Sayın Başkan? Yani farklı düşünüyor olabilirsin ama ben de bu konuyu hakikaten uzmanlarıyla konuştum. Dediler ki burada personelin, bu hizmetleri veren personelin eğitimiyle ilgili, yeterliliğiyle ilgili ciddi sorunlar var. Dolayısıyla onların da eğitilmesi, yani bu insanların eğitilmesine yönelik daha fazla gayret edilmesi gerekir. İşte en az lisans düzeyinde bir şey. Bunlar İmam Hatip mezunları, ilahiyat mezunları üzerinden yapılıyor daha çok. Daha iyi eğitimli ve bu işin işte pedagojik dersleri bilmem neyle alan insanlar tarafından yapılmasının beklenen amaca ulaşılması açısından daha yerinde olacağını değerlendiriyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı bunu yapabilir. Dördüncü maddedeki mesele de önemli. Burada tabii Türkiye'nin her tarafında olduğu gibi bir atıl personel meselesi maalesef Diyanet İşleri Başkanlığı'nda da var. Yani 2005 yılında Hacettepe Üniversitesi bir çalışma yapıyor. Norm kadro çalışması yapıyor Diyanet İşleri Başkanlığı'yla ilgili olarak. Merkez için söylüyorum bunu. 600 personelle Diyanet İşleri Başkanlığı'nın randımanlı bir şekilde yürütüleceğine ilişkin bir çalışma bu. Ama şu anda en son 2024 rakamlarına göre 1799 98 tane 1798 kişi merkezde çalışıyor. Dolayısıyla burada bir atıl personel var. Bu atıl personel olduğu zaten belli, kadrolardan belli. Ne var? Başkanlık müşaviri, başkanlık müftüsü, başkanlık vaizi. Yani işte geçmişte bu görev yapmış olanlara muhtemelen bunlar veriliyor. Yargı süreçlerinde önünü kapamak için büyük ihtimal bir kısmı öyle yapılıyor. Bir kısmı işte emekliliğe gelmiştir, biraz da idareye yakındır. Hadi biraz ek gösterge alsın diye işte müftü, vaiz diye ünvanlar veriliyor. Bunların olduğunu da biliyoruz. Fakat şu anda şöyle bir gayret var. Ya bunları çalıştıralım isteniyor. Merkezde veya taşrada bunları çalıştırma ifadesi geçiyor orada. Yani Sayın Başkan, yani orada şu anda zaten bunlar merkezde. Bunları merkezde çalıştırmak için nasıl bir engel var da böyle bir düzenleme yapma ihtiyacı hissediyorsunuz? Bunlar merkezde. Başkanlık vaizi, başkanlık müftüsü, başkanlık neydi? Müşaviri. Yani bunlar zaten çalıştırılabilir. Taşra için belki bir miktar bu dediğiniz şey düşünülebilir. Çünkü taşraya bir geçici görevlendirme yapılacak. Orada mahkemeye gidilebilir. İnsanlar işte beni taşraya gönderdi falan diye. Belki o anlamda yapılıyor olabilir. Ama özetle şunu söylemeye çalışıyorum. Yani atıl personelin çalıştırılmasına ilişkin gayretlerinizi olumlu karşılıyorum. Ancak bu bugün de yapılabilecek bir şey. Yani bu aslında bu bir uygulama sorunu. Bir kanun meselesi falan değil. Yani kanunu çıkartırız böyle ama yine o insanları siz orada atıl tutmak isterseniz tutarsınız. Bu maddede olmasa bana göre çok rahat bir şekilde merkezdekine zaten doğrudan iş verirsiniz. Diğerinde de geçici görevlendirmelerle taşraya gönderilerek işler verilebilir. Bunların yapılması lazım. Hatta burada da şu da olmalı. Yani ya bir kısım insan var. Yani diyelim ki Türkiye'nin gerçeği bu. İşte idareyle çok sıcak temas olmayabilir. Hadi onları taşıya sürelim içinde bir yol olmamalı burası. Dolayısıyla burada bakın atıl personel değerlendirilsin ancak keyfi uygulamalarda kaçınılacak şekilde belki belli kriterlerin konulması lazım. Yani bu maddeye en azından bu maddeyi çıkartacaksak bile, yani çıkartacaksak derken bu madde kabul edilecekse bile şu şu şartlarda diye belli kriterler koymak lazım. Orada keyfiliğin ve muğlaklığın önüne geçmek gerekir diye düşünüyorum. Yine dördüncü maddede bu sözlü sınav meselesi var. Sözlü sınav tabii aday KPSS üzerinden alınacak. İşte 3 katı kadar, yanlış hatırlamıyorsam 3 katı kadar aday çağrılır. Onlar içerisinde sözlü yapılır. Buna gerek yok Sayın Başkanım. Yani niye sözlü yapıyorsun? Yani bu mülakat meselesinin kaldırılacağına ilişkin Sayın Cumhurbaşkanı'nın şeyi vardı değil mi? Seçim öncesi sözü vardı. Verilmiş bir sözü vardı. Şunu diyebilirsiniz. Burada hangi tür personel için bu yapılıyor çok iyi anlayamadım ben ama hangisi olursa olsun fark etmez. Mesela biz bunu devlette çalışırken öğretmen üzerinden tartışmıştık. Bu 666 çıkarken ben o zaman şunu söylemiştim. Müsteşar yardımcısıydım. Dedim ki ya şimdi bana bir Sayın Bakan şey dedi. Ya dedi şimdi öğretmen alacaksın ama konuşamıyor. Yani çok iyi bilgisi var. KPSS'den almış, 100 ile gelmiş ama konuşamıyor. Veya öğrenciyle iletişim kuramıyor. Şimdi ben bunu nasıl öğretmenim? Dolayısıyla benim bir mülakat yapmam gerekir diye bir savunma gerçekleşiyor yapılıyor. Bunu ben çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Yani usulüne uygun yapılsa, hakkaniyetli yapılsa problem yok. Yani mülakat yapılabilir ama Türkiye'de bunun böyle olmadığı, işte efendim bir kısım iktidara yakın insanlara ulaşanların bu sınavları geçtiğini, diğerlerinin geçemediğini artık yani Sağır Sultan duydu. Dolayısıyla bundan kaçınmak lazım. Gençlerimiz bundan çok rahatsız. Özellikle Diyanet İşleri Başkanlığı gibi hakkın, hukukun, kul hakkının en iyi şekilde bilinmesi gereken bir kurumda kul hakkına girecek işlerden kaçınmanız lazım. Diyeceksiniz ki peki bu işe hiç ehil olmayan insanlar yazılı sınavla gelirse ne yapacağım? Efendim sistemde bir yıllık aday memurluk var. O herhalde duruyor değil mi? Aday memurluk meselesi duruyor. Aday memurluk aslında bu iş için sisteme konulmuş bir şeydir. Bir yıl içerisinde bu aldığınız kişinin Diyanet camiasına uymayan bir takım faaliyetlerini, ahlakını görürseniz veya ne bileyim ben bilgisiyle ilgili veya ne bileyim ben işte psikolojisiyle ilgili, şununla ilgili sıkıntıları görürseniz aday memurluğun sonucunda otomatik olarak memur yapmak yerine o ünvanda değil de bir daha alt ünvanda veya farklı bir ünvanda bu insanlar değerlendirilebilir. İşi buradan yapmak lazım. Yani 5 dakikalık, 3 dakikalık efendim mülakatla seçme yapmak yerine bir yıl çalışmasını, performansını, ahlakını, vatanına milletine bağlılığını, işte sizin konunuzdan dine, diyanete uygunluğunu filan test edersiniz. Onun sonrasında bu işleri yapmanın daha duygun olacağını, daha hakkaniyetli olacağını ve sizin de kurumsal itibarınızı yükselteceğini düşünüyorum. Diğer bir husus yine Diyanet İşleri Başkanlığı ile ilgili olarak bu yurt dışı temsilcilikleri.
Şimdi bizim tespitimize göre işte 52 tane büyükelçilikte din hizmetleri müşavirliği, 38 başkonsoloslukta din hizmetleri ateşeliği, 10 ülkede din hizmetleri koordinatörlüğü bulunuyor. Toplamda başkanlığın 102 tane yurt dışı temsilciliği var. Bunlar bazıları hakikaten olması gereken yerlerde, onlara herhangi bir diyeceğim bir şey yok. Ama buradaki endişemiz veya biraz itiraz ettiğimiz husus şu. Mesela bazı yerlerdeki din hizmetleri, müşavirler, ateşeleri her neyse bu ünvandaki mesela kurban döneminde sadece kurban organizasyonlarıyla ilgilendiği konusunda biz bilgi sahibi olduk. Bunun dışında başka bir şey varsa bunu bize söyleyebilirsiniz. Yani dolayısıyla yani bir ay çalışacak bir şeyin, yani bir aylık bir iş yükü var. Ondan sonraki aylarda çok daha fazla iş yükü olmayan insanlar için bir yıl devletin, yani bu kadar sıkıntılı bir ortamda devletin bu kadar para harcamasının doğru olmadığını değerlendiriyoruz. Dolayısıyla buraya bir bakılması lazım. Hele hele mesela bazı yerlerde hele Dışişleri Bakanlığı bile çok daha kapsamlı işleri bir iki müşavirle yürütürken Diyanet İşleri Başkanlığı'nın orada değişik ünvanları daha fazla personel olduğu yerler de varmış. Dolayısıyla buralarda bu gözle biraz daha bakılmasının ben yerinde olacağını düşünüyorum. Hac ve umre faaliyetleri meselesi var. Tabii Diyanet Vakfı bu işleri yürütüyor Sayın Başkan, değil mi? Bir defa burada bir değişiklik yapıyorsunuz. O son derece yanlış bir değişiklik. Bakın burada hac ve umre faaliyetleri, yani her hac ve umre mevsiminden sonra yapılan harcamaların başkanlık, Sayıştay ve gerektiğinde eski sistemde başbakanlık müfettişleri, şimdiki sistemde Cumhurbaşkanlığı tarafından denetleneceğine ilişkin hüküm var. Buradaki Sayıştay'ı kaldırıyorsunuz. Niye kaldırıyorsunuz Sayın Başkan? Bunun gerekçesi nedir? Yani Sayıştay denetimi niye kaldırıyoruz? Buralarda çok ciddi bir yekün tutan bir para harcandığını biz biliyoruz. Ve hac ve umre faaliyetlerinin Türkiye'de de emsal ülkelere göre çok pahalı olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla burada bir verimsizlik olduğu belli. Belki de usulsüzlük var, bilemem. Ama yani bu kadar pahalı yapılıyorsa şimdi buradan tutup bir de Sayıştay denetimi, bakın geçmişte olan şey, kanunda var bu. Sayıştay denetimi var. Hani hep yeri gelince arkadaşlar söylüyor işte denetlensin, şöyledir böyledir falan. Şimdi AK Parti arkadaşlar da söylüyor. Hüseyin Bey'e de söylüyorum. Kanun teklifinin sahibi olduğuna göre. Yani bu Sayıştay denetimi niye çıkartıyorsunuz buradan? Yani denetimsiz bir ortam mı istiyorsunuz siz? Böyle bir şey olabilir mi? Başkanlık denetleyecek. Başkanlık kendisini nasıl denetleyecek? Cumhurbaşkanlığı denetlettirecek. Bu şey bir şey değil. Yani sistematik bir şey değil. Cumhurbaşkanlığının ancak bir şikayet olursa Devlet Denetleme Kurulu denetçileri oraya gider. Ama Sayıştay denetimi rutin olarak her yıl bu faaliyetlerden sonra geçmişte olduğu gibi bunun yapılması lazım. 703'te bu kaldırılmış. Şimdi bu kaldırılmış durumu devam ettiriyorsunuz. Bu son derece yanlıştır. Burayı mutlaka düzeltmeniz lazım. Tam tersine, hele hele yine Diyanet gibi itibarınızın çok aşağılara maalesef çok aşağılara gittiği bir ortamda itibarınızı yükseltmek için ya denetim faaliyetlerimizi daha da sıkılaştırmam lazım benim. Daha fazla denetleyin bizi. Biz 5 kuruş ne parayı verimsiz harcarız ne de kul hakkına gireriz diyebilmeniz lazım. Ama siz tutuyorsunuz. Ve şimdi bununla da çok fazla karşılaştığımız bir şey değil. Kabak gibi ortada. Sayıştay denetimini dışarı çıkartıyorsunuz. Önceden var olan denetimi Sami Bey. Bunun bir mantığı var mı? Olmaz. Olmaz. Bunu yapmamak lazım. Hesaplarınızın şeffaf olması lazım. Daha önceden buralarda Vakfınızda yönetim mütevelli heyeti üyeliği yapmış bir arkadaşla, geçmişte devletle beraber çalıştığımız bir arkadaşın anlattıklarını hatırlıyorum işin doğrusu. Yani orada ciddi verimsizlik var. Daha profesyonel insanların orada olması lazım. Ya hepsi Diyanet camiasından gelen hani müftülerimizle, vaizlerimizle olacak iş falan değil. Orada daha profesyonel. Yani orada iyi bir finansmancının olması lazım. Ciddi para işi bu çünkü. Ne bileyim ben, turizmi bilen kişilerin olması lazım. Yani biz şunu da çok net bir şekilde biliyoruz ki pahalı olmanın da herhalde işte 6500 dolardan başlıyor değil mi? Geçen yıl öyleydi. 6500 dolardan başlıyordu en düşük hac fiyatı. Ama bizim emsal ülkelerde bir sürü örnekler var elimde. İşte 4000, 4500, 3500 dolar ülkeler var. Lüks olan için bir şey demiyorum. Onun sınırı yok. Yani orada lüksü parasını verir adam gider eğer orada, ama bunun asgarisinde yani insanların hacca gitmek için yani gerçekten çok ciddi bir şekilde gayret etmeleri gerekiyor. Bu denetim raporlarının, bu hac ve umre faaliyetleri ilişkin denetim raporlarının kamuoyuyla paylaşılması lazım. Ve burada da özel sektör işin içerisinde özel sektörün de biraz daha rekabete açılmasının, özel sektörün kendi içerisinde rekabete açılmasında faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi bir de geneline ilişkin söylerim ama oraya geçmeden önce bu Fahri Kur'an kursu öğreticileri meselesi var. Bu arkadaşlar sürekli olarak bize de geliyorlar. Burada yine Fahri Kur'an kursu öğreticilerine kadro verileceğine ilişkin Sayın Cumhurbaşkanı'nın daha önceden verilmiş bir beyanatı var. Bu yapılmadı. Bunun yapılması lazım. Bunun yapılması lazım. Çünkü burada ciddi bir mağduriyet var. Mesela vekil imam meselesi çözüldü. Biz de bununla ilgili bizim de gayretlerimiz oldu. Bu mesele çözüldü. Bu şeyin de Fahri Kur'an kursu öğreticilerine verilen kadro meselesinin çözülmesi lazım. Yeterli sigorta yapılmıyor. Daha düşük, işte aylık sigortalar düşük oluyor. O yapılması lazım. Sendika haklarının falan hepsinin o meselelerin çözülmesi gerekiyor. Şimdi genel olarak da Sayın Başkan, yaklaşık işte 1798 merkezde dedik. 140.758'de taşra personeliniz var. Ciddi bir bütçesi var. Ciddi bütçesi var derken tabii vakıf bütçesi dışındaki olan kurum bütçesi, bu personel bütçesi. Yani ama imkanları var. İstediği her yere girebiliyor. Fakat bakıyoruz toplumda dine karşı meyilde bir azalma var. Yani insanlar dinden ve diyanetten uzaklaşıyor ülkemizde. Bununla ilgili çalışmalar var. Onların örneklerinden de isterseniz birkaçından bahsedebilirim. Mesela daha önce hep derdik ki %99'u Müslüman falan diye. En son MAK'ın yaptığı bir çalışma var. Tabii tek bir kurum çalışması ama diğer çalışmalar da bunu hemen hemen destekliyor. İşte 30 büyükşehir, 23 il, 104 ilçe, 5400 kişiyle yapıyor. Türk toplumu %14'ü Müslüman inancını benimsemediği tespit ediliyor burada. Yani %90, %1 iken %14'e çıkmış. Ben Müslüman değilim diyor. 2018 yılında ben hatırlıyorum Konya İl Müftülüğü'nün yaptığı bir çalışma vardı. Çocuklar, gençler deizme kayıyor diye. Ondan sonra böyle bir çalışma ortaya çıkmıştı. Sayın Erdoğan da bu konuda bilgi almak için İsmet Yılmaz'ı kürsüye çağırdı. İsmet Yılmaz da raporu, o çalışmayı teyit etti. Sonra fırça yiyince raporu inkar etti. Yani şu veya bu, bunu toplumda çok rahat bir şekilde, net bir şekilde görüyoruz. Bu meselenin Bunu bir sorun olarak, bir dert olarak Diyanet İşleri Başkanlığı, hükümetin, toplumun, hepimizin görmesi gerekiyor. İnsanları çok daha iyi dinini yaşayabilecek ve duruma getirmemiz lazım. İnsanlarımızı eğitmemiz lazım. Mesela bizim aklımıza gelen bir hizmet etki memnuniyet analizi çalışması yapılması lazım. Ne yapılırsa daha fazla insanlara erişilebilir, ulaşılabilir diye bir çalışmanın yapılmasını ben faydalı olacağını düşünüyorum. İkinci konu bu nükleerle ilgili, daha doğrusu enerjiyle ilgili meseleler. Tabii nükleer teknolojiyi biz biliyoruz ki bir barışçıl nükleer teknoloji, bir de barışçıl olmayan nükleer teknoloji diye iki tür nükleer teknoloji var. 1968'de bu nükleer silahların yayılması önlenmesi anlaşması var. Türkiye uzun süre bu anlaşmaya taraf olmadı, imzalanmadı. Fakat o 12 Eylül ihtilalinden sonra 1981 yılında bu anlaşma meclisten geçti. Tabii o niye oldu ona bakmak lazım. Yani daha önceden Türkiye, çünkü Türkiye'de 1960 yılından itibaren mesela İran'la Pakistan'la birlikte nükleer çalışmalar başlıyor. İran'ın Pakistan'ın şu anda nükleerde geldiği aşamayı biz biliyoruz ama Türkiye şu anda nükleer konusunda çok zayıf durumdadır. Bunu nükleer silah anlamında falan demiyorum. Nükleer teknoloji ve nükleer enerji anlamında diyorum. Şimdi Akkuyu var. Onu biliyoruz. Fakat Akkuyu Rusların. Akkuyu bize ait değil. Kimse biz Türkiye'de işte Akkuyu nükleer santrali var filan demesin. Know-how gelmiyor hiçbir şekilde. Reaktörün olduğu bölgeye Türkler yaklaştırılmıyor bizim topraklarımızda Akkuyu santralinde. Nükleer çalışmaların bir devlet politikası haline gelmesine inananlardanım ben. Ar-Ge için yeterli kaynak ayrılması lazım. Kendi araştırma reaktörümüzde kendimizin yapması gerekir. İkinci ve üçüncü santrallerde bu yerlilik meselesi, kendi mühendislerimizi işin içerisine katma meselesi ve know-how meselesi önemsenmesi gereken bir husustur. Çünkü bu birincide ıskaladığımız şeyi ikincide yapmamamız lazım. Türkiye dolayısıyla bir nükleer teknolojiye sahip olması lazım. Nükleer santralinin olması lazım. Hatta biraz tuhaf gelecek belki ama bir kısım insana buna itiraz edilebilir. Devletin istemesi halinde de 6 ay içerisinde nükleer silah üretecek hale gelmesi lazım Türkiye'nin. Etrafımızda bu var. Bakın nükleer silahımız olsun, nükleer silah üretelim demiyoruz. Nükleer silah meselesi değil zaten nükleer teknoloji. Bizim mühendislerimiz bunu yapabilir. Yani nükleerle ilgili çalışmaları daha fazla yapabilecek bir kapasitemiz var. Burada biz siyasi irade eksikliğini görüyoruz. Yani dediğim gibi 1960'lı yıllarda beraber başladığımız ülkelerin nükleer teknoloji konusunda geldiği yer belli. Türkiye'nin maalesef bulunduğu yer belli. Bu yapılan, şimdi esas mesele buna altlık olsun diye bunları anlatmıştım. Bu TAEK'in işte Nükleer Düzenleme Kurumu ve bir miktarda TENMAK'a gidecek şekilde bölünmesi, TENMAK'ın birbirinden bağımsız işte 4-5 tane enstitünün yan yana getirerek bir TENMAK adı altında bir şeyin kurulması şu anda nükleer konusunda bizim geriye gidişimiz demektir. Tamamen yani en azından bir ihtisas kurumu vardı, bir şeyler daha yapma imkanı varken şimdi yeni yapının nükleer konusunda Türkiye'yi çok daha geriye götüreceğini çok net bir şekilde göreceğiz. Bunlar maddeler geldiği zaman maddelerde biraz daha detaylı konuşuruz. Teşekkür ediyorum.